Don't touch him lan.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam.com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Oğlum bu nasıl bir araba kullanış? Bunu... Mal... Ya aptal orospu çocuğu, ne yapıyorsun? Allah rızası için ne yapıyorsun?
Kerem oğlum sen bir Aslan abinin şeyin Altan abinin arabanın arkaya bir bin bakayım.
Bizim arabada pek yer yok Kerem.
Var var. Gel. Sen gel.
Bakayım arkada kucak kucağa Kayra'yla artık.
Haşır neşir, huşur huşur.
Alo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kulüfallah hayat. Allahü samet. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekün ve küfüven hayat. Amin.
Altan amcam benim nasıl da biliyor.
Senin için öğrendim.
Oğlum bak ben... Ayağını sikeyim ya, ağzım gözüm. Oğlum bak.
Bir balgam at abi.
Saruhan verdiği kanı fazlasıyla geri almasın.
Tamam çıkarırız şimdi ya.
Evet ben Altan'a Eylül şahitsin bak. Bunları o aldı.
Oha. Oha.
Oo.
Vay be, gidelim bence.
Bence de gidelim Ardacım, yürü yürü.
Bence gidelim.
Sen bunlar gibi olma Arda.
Adamı gördün mü?
Adamı gördüm hadi.
Adam kaza yaptı, gördün mü nasıl yaptı?
Görmedim devam et.
Bir şey soracağım.
Ha.
Ben baygındım da Saruhan abi acaba analdan mı verdi bu Kayra'ya kanı?
Ya oğlum deme öyle şeyler.
Götü başı ayrı oynuyor lan, konuşması değişmiş.
Sen bir de gör bunu da, neyse Delibal'da görüşürüz. Adli işlemler başlatıldı, haydi.
Hayda.
Param yok ki benim ya.
İyi misin? Rodrigo!
Öne
Bir şeyin var mı Rodrigo?
Buraya kadarmış dostum.
İyi misin dostum? Yapma bunu bana dostum.
Altan amca. O O bar demiri.
Arda. Göte geldik.
Göte de geldi aşkımız, ikimiz de şaşkınız.
Yok yok değil mi bir şeyiniz?
Yok ya, arabaya orada da bunu bir yaptıralım gel Rodrigo abi.
Dur onun masrafını ben veririm.
Teşekkür ederim.
Çok kaliteliymiş lan bu gömlek.
Evet, ondan bahsettim işte daha demin ama tabii anlamadım.
500 dolar nerede?
Geç olur.
Biliyoruz.
Ha, ben de bize diyor sandım.
Ya.
Lan gerizekalı.
Sen forumlarda mı takılıyorsun ya?
Atarlı sözler.
Oğlum Allah Allah. Bünyamin dedi ki iki kere vurduk üçte giderdin dedi. Gitmediysem demek ki Azrail alamadı. Bundan sonra bana ölümsüz diyeceksiniz. Sık lan bir mermi sık bak bakayım ölüyor muyum?
Vur lan.
Vurma lan manyak.
Sen bana bak. Bir şey diyeceğim. Çok mu Lucifer falan izledin amına koyayım? Kenarında ne varmış?
Isırdı Arda piçi ısırdı ya.
O ne?
Sanki ehliyet aldık pezevenk gitti ısırdı ya. Lan sen ne yapıyorsun? Hadi o ıslattı anasını satayım.
Hayırlı olsun.
Ya şeref ver lan şunu. Belki özlemiştir beni.
Bir şey söyle. Selam mı veriyorsun Altan?
Ha özlemiştir dedim.
Gel tanıştırayım seni.
Var. Gel lan.
Gel lan.
Yapmayın Yapmayın.
lan.
Götü yiyen yapar.
Selamun aleyküm kardeş.
Kardeş. Gel gel. Yakınlaş gel.
Yok yok almayayım ben sağ ol.
Hayat yordu beni be Altan.
Allah böyle parayı vurdun da.
Ben geliyorum hemen tuvalete gideceğim.
Ah mekanik Eylül.
Yani orayı açıp.
Ah mekanik Eylül ah.
Eskiden.
Eski mazi mi be?
Vallahi iyi ki bırakmışım, hiç pişman değilim.
100 doları verdik aldık kızı.
Aha.
Pezevenklerin elinden çektim aldım.
Ne?
Seni diyorum pezevenklerin elinden çektim aldım. Masayla bir derdi var galiba.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.